Günaydın arkadaşlar, ben Osman Pekdemir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün on altı Mayıs Cuma. Kuşları uçurdum. Videoyu sonradan başlattım yine. Portakal ve iki beyaz uçurdum yine. Sorunsuz uçtular. Sabah erkenden uçuyorlar. Şu an sabah erken. Hava biraz rüzgarlı. Güneşten de göremiyorum ama kuşlar bayağı bir açıldılar. Şimdi miskiyi de atacağım. Bunlar bayağı bir uzağa gittiler çünkü. Ha, geliyorlar. Yukarıda hava daha da rüzgarlı herhalde. Bu tarafa gelmekte zorlanıyorlar. Bulutların hareketinden ne kadar rüzgar olduğunu anlayabilirsiniz. Yine aşırı rüzgarlandı. Sabah sakinliğini yakalayayım dedim ama bugün yetişemedik. Beyazlar da bayağı bir taklaya çevirmeye başladılar artık. Güneşten göremiyorum ama düzgün çekebiliyor muyum bilmiyorum. Kuşlar hala biraz yüksekteler zoom yapmama rağmen. Alçaltana kadar bekleyeceğiz.
Benim de biraz başım ağrıyor bugün. O yüzden rüzgar yememeye çalışıyorum bir yandan da. Biraz daha zoom yapayım. Telefon ekranını hiç göremiyorum güneşten. O yüzden çok zoom yaptığım zaman kuşları kaçırıyor olabilirim. Tam tepemdeler. Boynum ağrıdı resmen. Beyazlar da artık taklayı çevirdi. Bayağı bir oyun yapıyorlar yukarıda. Evet, bir tanesi aşağıya atmaya başladı beyazın. İkincisini göremiyorum. Portakalı görüyorum. Diğer beyaz nerede acaba? Evet, beyazlardan birini göremiyorum. Ne oldu acaba? Bayağı bir alçalttı diğer beyaz. Rüzgardan bir yere gitmesin de.
Evet, bu beyaz alçaldı. Bunun yanına miskiyi atmam lazım. Evet, miskimiz nerede? Miski burada. Biraz daha uçmaları lazım ki. Öbür beyaz nerede bilmiyorum. Gelsin. Allah Allah ya. Beyazı göremiyorum. Yani Gökdoğan falan bir şey saldırsa görürdüm ama bir anda kayboldu ortadan. Kuşlar bayağıdır da uçuyorlar. Şurada başka kuş uçuranlar var. Beyaz acaba oraya mı gitti? Bakın şurada birileri kuş uçuruyor. Yani orada da bir beyaz var. Görebilirsem, çekebilirsem. Şurada. Bizim beyaz oraya gitmiş olabilir. Şaşırdım. Hava aşırı rüzgarlandı. Ben şimdi kuşları arıyorum. Kuşları göremiyorum. Üç tane kuşum havada. Evet, onlar burada. Martıdan korktular. Yani bu kuşları indirmemem lazım. Beyaz eğer oraya gittiyse ayıkıp gelmesi için.
Martıya bakın ya, portakalı kovalıyor. Bu arada kuşlar on dakikayı geçti. Ben zaten videoya... Lan ne, ne yam yam gibi martısın ya. Buranın martıları da bir acayip. Bakın martı kovalıyor kuşu. Kuşları açacağım artık. Martı zarar verebilir çünkü. Diğer beyazımız piyasada yok. Orada uçan kuşların içinde bir tane beyaz gördüm ama. Kuşları artık indireceğim. Diğer beyazı göremiyorum. Yine bir zayiat verdik galiba.